O depremden sonra kapanmış herhalde.
Şanlıurfa'da 15 Mart 2023 tarihinde yaşanan sel felaketinin ardından Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi de ziyarete kapatıldı. Kültür Turizm Bakanlığı tarafından sel felaketinin yaralarının sarılması noktasında ihaleye çıkıldı ve 11 aylık süre içerisinde Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nin açılmasına yönelik çalışmalar tamamlandı ve müzemiz 15 Şubat 2024 tarihinde ziyarete açıldı. Ziyarete açıldığı tarihten bu yana müzemize gerçekten de ilgi oldukça fazla. Zaten Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi hem Türkiye'nin hem dünyanın en önemli müzeleri arasında yer alıyor. Çağdaş müzeciliğin dünyadaki en iyi örneklerinden biri ve Neolitik çağın en önemli eserlerine ev sahipliği yapan bir müze. Ziyaretçilerimiz müzeye geldikleri zaman tarih öncesi çağdan başlayarak en son İslami döneme kadar müzeyi tüm dönemlerine kronolojik olarak gezip görebiliyorlar.
15 Şubat 2024 tarihinde müzemiz ziyarete açıldıktan sonra müzemize ilgi çok fazla oluştu. Bunun en büyük nedenlerinden biri de Taştepeler projelerinden çıkan eserlerin Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde teşhire çıkarılmasıydı. Bu bağlamda 15 Şubat 2024 tarihinden 15 Mart 2024 tarihine kadar yaklaşık bir aylık bir süre içerisinde müzemiz yaklaşık 15 bin kişi tarafından ziyaret edildi. Bu rakam gerçekten de bizim için çok önemli ve bundan sonra da ziyaretçi sayılarının artarak devam edeceğini düşünüyoruz.
En çok insan figürleri çok etkiledi. Ben daha çok insan figürleri etkiledi. Karahantepe'de yeni bulunan tepede çıkan eserler çok hoşumuza gitti.
İlk defa geliyorum. Daha önce de hiçbir müzede de bulunmadım. İçindeki tarihi eserler çok güzel, çok iyi. Yani bütün vatandaşlarımızı buraya davet ediyoruz.
Çok beğendim. Yani gerçekten de çok güzel bir yer. Çok güzel yapılmış.